Farkımız belki de daha fazla. 2000, 2500 üzerini şey sayıyoruz.
25 bin vatandaş var burada yaşıyor.
Çok. 15.500 seçmen oy kullanıyor.
Tamam.
16.500'dü. 1000 kişi gitti bizden.
Tamam. 15 bin.
15.500 kaldı.
Bunun kaç binini alacaksın?
Dinle. Bu 1500 15.500 seçmen vardı. Bunların yüzde belediye seçimleri olduğu için, muhtarlık seçimleri olduğu için 3000'i şeye gelmiyor.
Tamam.
Ne derler? Sandığa gitmiyor. Sandığa gitmediği için kalıyor 12.500. 12.500'ün 5.000'i benden.
5 bin.
5.
Geçen seçimde kaç aldın?
4782.
300 zam geldi yani.
Evet, 5000. 5000 üzerinde.
Zeki Bey kaç alır?
Zeki girer mi bilmiyorum ama Zeki herhalde bu saatten sonra bir Rizeli'nin karşısına çıkmak istemez diye düşünüyorum.
Diyorsun.
Evet, çünkü ağır ağır bir yenilgi aldı.
Üçüncü...
O yenilgiden sonra biraz işi zor yani. Biraz zor oturur yani.
Aha.
O biraz zor oturur.
Senin destekçiler bayağı var herhalde ya, değil mi?
Evet.
Mesela berberimiz destekçi herhalde.
Tabii azasıyım abi.
Aza. Evet.
Tabii tabii. Geçen
Ha.
Çok değil.
seçimde ben 1000 fark atacaksın dedim nasip olursa. Hatta videonu da çekebilirsin dedim.
Evet.
Şimdi ona çarpı 2 diyoruz.
Çarpı 2 bin. 2000.
2000.
2000.
2000 diyoruz. 2000 altında olursa zaten ben gidiyorum memlekete.
Aa.
Ben de Rize'ye çay toplamaya gidiyorum.
O da gidiyor memlekete.
Vay.
Tabii tabii. Başarısız, hocam başarısız olduğumuz yerde durmuyoruz.
Ah, kapatıyoruz diyorsun.
Tabii tabii tabii. Başarısızsak gidiyoruz abi.
Vay be.
Bu iş böyle.
Ama şimdi üzüldüğüm bir taraf var.
Hı.
Yani şimdi sen 3 dönem, 4 dönem Atakent'te muhtarlık yap. Ben şahsımı sorarsan. Ondan sonra bir seçime gir Nurettin abi. Kaybet. Bir dönem sonra tekrar ben muhtar adayı olarak çık.
Saçmalık.
Bence çok yersiz ve yursuz.
Yersiz.
Bunu ancak şey yapar. Yani Zeki Bülbüloğulları yapar. <laughs> Başka kimse yapmaz yani. Başka bir benzeri daha yok yani.